Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Okuma Saati Furkan Ayar kanalımdan hepinize selamun aleyküm. Değerli Müslüman kardeşlerim. Değerli Müslüman kardeşlerim, bugün hikaye yüz elli sekiz, hikaye yüz elli dokuz ve hikaye yüz altmışın izah ve açıklamasını okuyacağım. Yüce Allah'ım Celle Celaluhu izin verirse. Hemen şöyle küçük bir duyuru yapayım arkadaşlar. Yani sizden ricam Yalnız Gezgin kanalıma ve Okuma Saati Furkan Ayar kanalıma abone olup beğenip bildirimleri açarsanız ve iki kanalımdaki videoları paylaşıp diğer insan izlemesine vesile olursanız çok sevinirim. Değerli Müslüman kardeşlerim, sizden çok rica ediyorum. Mümkün mertebe İsrail kafirinin ve Amerika kafirinin ürünlerini satın almayalım, boykot edelim. İnşallah Allah, Allah'ımız Celle Celaluhu İsrail ve Amerika kafirini tez vakitte helak eder, tez vakitte yok eder. Yüce Allah'ım Celle Celaluhu Gazne'yi, Filistin'i, Kudüs'ü feraha rahata kavuşturur tez vakitte Allah'ın izniyle inşallah. Arkadaşlar hemen hikaye yüz elli sekiz, hikaye yüz elli dokuz ve hikaye yüz altmışı izah ve açıklama okumaya başlayayım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hikaye yüz elli sekiz. doksan dokuz adam öldüren kimseye Allah'ın affetmesi. İzah ve açıklama. Tövbe kapısı hiçbir zaman kapanmaz. Yeter ki kul kendi aczini ve günahını bilip Cenab-ı Hakk'ın rahmetine kavuşmak için candan samimi olarak tövbe edip dönsün. Bizim dinimizde bir kulunu ancak Allah affedebilir. Öyleyse bir kul günahından vazgeçerse Allah onu affeder. Eğer affetmezse kim onu affedecek? İşte bu hikmetlerden dolayı dinimizde tövbe kapısı daima açıktır. Yeter ki günahkar kulluğunu bilip Allah'ına dönmesini bilip düşünsün. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. Kullarının günahını bağışlayıp affetmekle Cenab-ı Hakk'a hiçbir günah büyük gelmez. Kulu günah işleyince tövbe ederse Cenab-ı Hak affeder, bağışlar. Kula düşen hemen suçundan tövbe etmektir. Ama bu demek değildir ki günah işleyip tövbe et, sonra yine boz. Günah işle, sonra yine tövbe et. Bu manaya değil. Günahkar bir daha günah için tövbe edecek. İşte o zaman tövbesi kabul olur. Allah tövbe eden o kulunun günahlarını affeder, bağışlar. Kulun vazifesi ise elinde olmayarak veya nefsinin esiri olarak işlemiş olduğu günahlardan pişmanlık duyup Allah'tan bağışlanmasını dilemek, tövbe ve istiğfar etmektir. Allah Teala'nın bu kulunu affetmesi umulur. Allah isterse affeder, isterse cezalar verir. Bu Allah'ın hükmüdür. Kimse karışamaz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hikaye yüz elli dokuz. Allah Ömer'den sorar. İzah ve açıklama. Allah herkesten derecesine göre hesap soracaktır. Zengin bir adamla fakir bir adamın hesabı ol, bir olmayacaktır. Zenginden malının hesabı sorula, da sorulacak. Adam idare edenlerin hesapları daha çok olacak. Ama bu hesabı imanı olan ancak düşünüp gözyaşı dökebilir. İşte Halife-i Müslimin olan Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz de bu gerçeğe işaret etmek için bu menkıbesini bizlere armağan etmiştir. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hikaye yüz altmış. Yaramaz Çocuk Hikayesi İzah ve Açıklama. Çocuğuyla ilgilenen babalar çocuklarına iyi şeyler öğretmeye muvaffak olurlar. Çocuğunun ne gibi kötü alışkanlıkları olduğunu bilirler. Hem kendisi Cenab-ı Hakk'ın emirlerini yapar hem de yavrularını kontrol ederler. Cenab-ı Hakk'ın verdiği az- azaları da ona şükür ve hamd için kullanmanın bir insanlık borcu olduğunu da hatırlatarak nasihat ediyorlar. Değerli Müslüman kardeşlerim, hikaye yüz elli sekiz, hikaye yüz elli dokuz ve hikaye yüz altmışın izah ve açıklamaları bu şekildeydi. Değerli Müslüman kardeşlerim, sizden ricam ya, Okuma Saati Furkan Ayar kanalıma ve Yalnız Gezgin kanalıma abone olup beğenip bildirimleri açarsanız ve iki kanalımdaki videoları paylaşıp diğer insanların izlemesine vesile olursanız çok sevinirim. Değerli Müslüman kardeşlerim, Yüce Allah'ım Celle Celaluhu izin verirse daha sık videolar paylaşmaya çalışacağım, gayret edeceğim. Allah sağlık sıhhat ömür verirse. Daha fazla sizlere sıkmayayım değerli Müslüman kardeşlerim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yüce Allah'ımız Celle Celaluhu'ya emanet olun. Yeni dini içerikli videolarda görüşmek üzere. Selametle. Bay bay.